Arkadaşlarım, biberli ekmeği merak edenler, sizler için çektim bu videomu. Daha önceden zaten ben biberli ekmek yapmıştım. Bu defa da böyle tam baştan sona kadar çekim yaptım. Nasıl hazırlanır, nasıl iç harcı nasıl olur, nasıl pişirilir hepsini çektim. İnşallah faydalı bilgi vermişimdir arkadaşlarım. Evet, gönülcüyüm, canım benim, bir tanem. Sen merak ediyordun ya. İç harcı nasıl olur biberli ekmeğin? Özellikle de senin için çektim canım benim. Keşke arkadaşlarım, hepinize söylüyorum. Keşke sizlere de tattırma imkanım olsa. Gönderebilsem. Ama yapacak bir şey yok. Mecburen çektik. Evet, ben çayla, çayım sıcak sıcak. Eşim çorbayla, bir mercimek çorbası yaptım. Eşim çorbayla yiyecek. Ben de çayı tercih ettim arkadaşlar. Ben zaten çaycıyım, biliyorsunuzdur. Böyle ben poşetledim. Bakın arkadaşlarım. Böyle poşetledim. Azar azar. Bunları dolaba koyacağım. Yani acil durumlarda mesela ekmek almaya gidemedik veya yemek yapamadım. Veya bir misafirim geldi. Gerçi misafir olmuyor bugünlerde, alamıyoruz ama hani olur ki acil hemen dolaptan çıkartıyorum. Hazır oluyor. Atıştırmalık. Böyle poşetledim arkadaşlarım. Bunu da günlük hazırladım. Kestim, hazır. Bunu da günlük inşallah birkaç gün, bakın arkadaşlarım. Böyle kestim ben dilim dilim. Bakın. Şöyle bir sol elimle de değil de sağ elimle bir tadına bakayım sizler için. Nasıl tutarım bilemedim. Neyse, bir lokmacık zaten. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar muhteşem olmuş tadı. Ve zeytin öyle bir tat vermiş ki tavsiye ederim arkadaşlar. Yeşil zeytininiz varsa robotta çekin. Harcın içine katın. Nefis oluyor. Evet, neyse, bundan sonra zaten videomun devamını izleyeceksiniz. YouTube kanalıma abone olmanızı, güzel beğenilerinizi, güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlarım. Allah'a emanet olun diyorum. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Gününüz hayırlı olsun inşallah diliyorum. Arkadaşlar bugün ben size biberli ekmek harcını nasıl hazırladığımı çekeceğim. İnşallah beğenirsiniz. Umarım inşallah sizler de yaparsınız. Şimdi önce şuradan başlayalım arkadaşlar. Bakın ben yazın salça yapmıştım. Biber salçası buzluktan çıkarttım ve bunu böyle poşetten boşaltıyorum. Bir poşetini boşalttım arkadaşlar böyle. Şunu alayım. Alayım. Bir kaşık alayım şuradan. Bakın arkadaşlar nasıl güzel. Bakın. Nasıl güzel maşallah. Kıpkırmızı bakın. Hiç sulanma bir şey yok. Bakın nasıl güzel arkadaşlarım. Maşallah diyorum. Evet, bu biberimiz. Daha sonra beyaz köy çökeleği. Yavaş yavaş anlatayım da arkadaşlarım bilmeyenler için biber salçası. Ben bunu elde yaptım. Tabii miktarı size kalmış bir şey. Bu köy çökeleği arkadaşlar. Bunu da ben pazardan köy çökeleği diye aldım. Böyle kutulara koydum. Difrizime attım. Lazım oldukça çıkartıyorum. Kullanıyorum. Bakın böyle. Bakın arkadaşlarım. Şöyle yapayım ya. Böyle arkadaşlar. Şunu boşaltayım, sonra burada göstereyim size.
Evet, bu da arkadaşlar bakın köy çökeleği. Bakın böyle bulgur bulgur arkadaşlar. Bakın. Bakın böyle bulgur bulgur. Tadını veren budur arkadaşlar. Köy çökeleği olursa güzel olur. Tekrarlıyorum. Biber salçası, köy çökeleği. Eğer ki çökeleğiniz yoksa lor da olabilir. Lor olabilir. Şimdi bu da zeytin, yeşil zeytin arkadaşlar. Yeşil zeytini benim eşim pek fazla yemediği için ben de fazla kala olanları çekirdeğini çıkarttım. Robotta çektim arkadaşlar böyle. Bu hale getirdim. Birer defalık poşetledim. Onu da difrize attım. Bakın arkadaşlar. Bu da lezzet verecek. Bu zeytinin tadı muhteşem olacak. Bakın böyle yeşil zeytini robotta çektim arkadaşlar. Bunu da kattık. Evet, şimdi kimyon. Evet arkadaşlar, kimyon. Böyle kimyonu da kattım. Ben biraz kimyonlu seviyorum. 2, 3 tane böyle çay kaşığı. Ya bu baharatın kıvamı, miktarı size bağlı arkadaşlar. Bunu da koyduk. Şimdi biraz karabiber arkadaşlar. Birazcık koyacağım yani. Karabiber. Daha sonra susam. Bakın arkadaşlar, benim susam da bitmiş zaten. Susam. Susamı bol seviyorum ben. Susam. Daha sonra arkadaşlarım bakın çörek otu. Bakın. Çörek otu. Ve çörek otunu şöyle ben bir şey koyuyorum. Zaten ekmeklerde de biliyorsunuz çok lezzet veriyor. Ben çörek otunu şöyle elimde biraz ovaladığım zaman kokusu daha muhteşem oluyor arkadaşlar. Onu da koyduk. Şimdi kekik. Arkadaşlar kekik. Bakın. Şöyle alayım.
Bakın arkadaşlar. Bu da kurutulmuş kekik. Ben ovalamadım. Kullanırken ovalıyorum. Daha güzel oluyor kokusu. Şöyle. Bu az geldi. Ben biraz daha koyacağım. Ben baharatını bol seviyorum arkadaşlar. Baharatı dediğim gibi arkadaşlarım, miktarı size kalmış. Bakın. Muhteşem kekik. Muhteşem. Oh, mis gibi kokuyor. Bakın arkadaşlar. Mis gibi kokuyor. Şöyle. Bunu da koyduk. Evet. Ben bunu da katıyorum arkadaşlar. Bu ne derseniz, şuradan bir kaşık alayım. Bu hani kahvaltı için paketli zahter var diyorlar ya, hani mesela baharatçılarda, marketlerde bakın toz zahter. Toz, bu kahvaltı, kahvaltılık zahter. Bundan da kattım bir kaşık arkadaşlar, katıyorum böyle. Hatta 1,5 kaşık katayım. Bakın böyle. Evet, bunu da kattık. Şimdi sıra geldi maydanoz arkadaşlar. Bir tutam maydanoz. Onu da kattım. Şimdi sıra geldi şöyle kişniş arkadaşlar. Bakın. Şöyle göstereyim size. Biz buna küzbara deriz. Bakın arkadaşlar. Buna biz küzbara deriz. Bu balık yemeklerinde, patates yemeklerinde, biberlilerde muhteşem kokusu oluyor ve çok lezzetli oluyor. Ve bunun da modern ismi kişniş. Ama biz küzbara deriz. Bunu da ben çekeyim baharat makinesinde hemen 2 dakika. Şöyle. Evet. Size biraz ses olacak ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Hadi kapa. Kusuruma bakmayın. Baharat çekmek. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi baharat makinemde çekiyorum arkadaşlar. Evet, olmuştur. Bunu da alayım. Evet arkadaşlar, bunu da kattık. Şimdi Şimdi soğan arkadaşlar. Bu da size kalmış. İsterseniz soğan katabilirsiniz, isterseniz katmayabilirsiniz. Bu tercihe bağlı. Bunu da çekeyim ben hemen rondodan. Ben doğrama yapmıyorum. Kolum ağrıdığı için pek fazla zorlayamıyorum arkadaşlar koluma. Ve bunu minik minik seviyorum ben. O yüzden robotta çekeceğim. Bunu da çekeyim. Arkadaşlar kusuruma bakmayın. Ses oluyor ama, gürültü oluyor ama. Bu da yeterli. Evet. Evet arkadaşlar, bunu da boşaltalım. Şimdi sıra geldi zeytinyağı. Evet arkadaşlar, böyle zeytinyağı da dökeceğiz. Bu da sizin isteğinize göre arkadaşlar. Biraz fazla, biraz eksik. Bu da sizin isteğinize göre. Ben yağlı seviyorum. O yüzden şöyle bir bakacağım miktarına. Ona göre şey yapacağım. Evet arkadaşlarım. Bunun yanına bir de mercimek çorbası yapacağım inşallah. Allah kısmet ederse. Evet. Balkonda ben yer hazırladım.
Balkonda o divan üstü, sen de oradan git de. Ben lastikleri yer hazırladım. Evet arkadaşlar, yağı bana biraz az geldi sanki. Ben yağlı sevdiğim için birazcık daha yağ koyacağım. Tamamdır. Böyle. Canım çekim yapıyorum ha. Çekim yapıyorum, çekim. Arkadaşlarım biraz da ayçiçek yağı koyacağım. Şöyle yağım da kalmamış ya. Sonu. Canımız sağ olsun, inşallah yine alırız. Şimdi bu da çöp. Evet. Arkadaşlar lahmacuna nasıl nar ekşisi konuyor? Ben biberli ekmekte de seviyorum ama çok değil. Az bir şey. Güzel bir şöyle bir hafif bir ondan da koydum. Şimdi sıra geldi yoğurmasına. Şuradan bir eldiven takayım. Önce şöyle kaşıkla bir ezeyim. Böyle harmanladık arkadaşlar. Bunu iyice bir güzel harmanlıyoruz. Bakın şöyle. Ben çok yapıyorum arkadaşlar. Difrize yani dolaba koyacağım, dondurucuya. Daha sonra çıkartıp çayın yanında atıştırmalık olarak. Ay. İşte kollarda güç yok. Tuz koymadım ama biraz da tuz koyayım. Gerçi eşim tuzlu sevmiyor. Ben biraz da tuz koyayım. Biberim tuzsuz da arkadaşlar. Ben biberi az tuzlu koymuştum. Biraz tuz koyacağım. Bu da size bağlı. Bu da size bağlı arkadaşlar. Baharatı size kalmış. Nasıl isterseniz. Ama biber salçası, çökelek, ondan sonracığıma kekik, susam, çörek otu, bunlar olmazsa hiç tadı olmaz.
Evet arkadaşlarım, bakın. Benim yaptığım iç böyle. Bakın. Bakın böyle. Şöyle yapayım. Bakın arkadaşlarım. Biberli harcı budur. Benim biraz maydanozum azdı arkadaşlar. Çünkü bizim pazarımız yarın. O yüzden maydanozum çok az kalmıştı. Bu da maydanoz. Hatta yeşil nane doğrayabilirsiniz. Hemen tüketecekseniz yeşil sarımsak doğrayabilirsiniz. Çok güzel oluyor ve çok lezzetli oluyor. Bunu isterseniz evde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu harcı hazırlayıp, böyle harcınızı hazırlayıp mesela hani börek, ıspanaklı börek yapıyorsunuz. Öyle hamur yapılıyor. Yapıyorsunuz ya. O hamurları böyle küçük küçük yuvarlak yuvarlak küçük küçük açıp mesela üstüne bundan sürüp fırına ve fırında pişirebilirsiniz. Yani bu bir seçenek. Bir seçenek daha var. Hamuru poğaça hamuru gibi hamur yoğuruyorsunuz. Tepsiye basıyorsunuz hamuru. Bir güzel böyle fırın tepsisine basıyorsunuz. Biraz kabarıyor. Kabardıktan sonra böyle harcınızı üstüne sürüp aynı kek dilimler gibi mesela dilimliyorsunuz. Onu bekletiyorsunuz. Biraz daha kabarınca kek pişirir gibi fırında pişiriyorsunuz. Bu da bir seçenek arkadaşlar. Ama ben taş fırına götüreceğim. Taş fırında pişireceğim. Çünkü benim öyle uğraşacak bir zamanım yok. Küçük küçük. Bir de ben dolap için yapıyorum. Biraz çok yaptım. O yüzden taş fırına götüreceğim. Orada pişirttirip geleceğim. O zaman da yine çekimi yaparım arkadaşlar. Tekrar göstereyim. Bakın arkadaşlarım. Tekrar bakın. Bakın. İç harcı böyle biberli ekmeğin. İç harcı böyle. Şunu bir daha düzelteyim. Evet. Baharatlarımızı tekrar sayayım isterseniz. Kişniş, küzbara deriz. Zahter, kekik, kekik, zahter, neyse her neyse. Modern ismi kekik. Normal eskilerden konuşulan dilde zahter.
Kimyon. Kimyon, kemmun. <laughs> Eski dilde kemmun arkadaşlar. Çörek otu. Çörek otunun ismi aynı kalmış. Neyse ki <laughs> değişmemiş çörek otu. Karabiber isterseniz, bu isteğe bağlı. Ama önceki saydıklarım olmazsa olmazı. Susam. Eski dilde küncü arkadaşlar. Şimdiki dilde susam. Maydanoz. Yani yeşillik yine size kalmış. Soğan, o da size kalmış. Sıvı yağ, çökelek, lor olabilir arkadaşlar. Saydım ve ben o dediğim gibi zeytinlerimi ziyan etmedim. Robotta çekip değerlendiriyorum. Böyle biberlilerimde çok güzel tat veriyor. Evet arkadaşlarım, şu an videoyu sonlandırıyorum. Fırından alıp geldikten sonra sizlerle yine beraber olacağız inşallah.
Ama
Arkadaşlar bizim biberli ekmek dediğimiz işte taş fırında bakın böyle arkadaşlarım. Bu da bizim Ahmet ustamız, kömmede görmüştünüz zaten. Böyle elemanlar hazırlıyor. Sağ olsunlar. Bunlar çalışkan elemanlar. Bir de şöyle usta. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın arkadaşlarım. İşte bilmeyenler taş fırını bulursanız böyle yapın. Yaptırın. Evet arkadaşlar bakın. Evet. Şimdi de evet çıktı. Sıcak sıcak. Evet arkadaşlar böyle bakın. Gönül Hanım. Gönül Uysal, Gönül Bıyıklıoğlu Uysal. Soruyordun ya hani biberli ekmeği nasıl? Bakın taş fırındaki biberli ekmek böyle arkadaşlar.
Rahip sen geldiğini niye söylemiyorsun? Ben geldim şimdi.
Amcam.
Film çekiyorlar. Gel sen. Önlük giy gel Mürşit abi. Ha? Önlük giy gel. Giyerim. Hadi hadi.